Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Yiğit'le göster kardeşim, çıkart telefonunu. Hüsnü iPhone altı Plus.
Çıkart göster.
Oğlum bende elli lira var lan, şöyle göstereyim.
Evet, az önceden beri oynuyorduk.
<laughs> Bugün kelime oyunu oynayacağız ve bil bakalım yapacağız.
<laughs>
Ee, soru yani, <laughs> yani birisine soru soracağız.
Ee, <laughs>
Ve beş defa yapacağız. Beşer defa pardon.
Aa, çok kolay bir soru gelmişti var ya.
Beşer defa yapacağız.
Oha, çok kolay bir soru gelmişti.
Ve beşer defasında her buluna göster.
Ah, bu oyun. Oyun bu. Şimdi şuradan bir oh. Işık, ışık vuruyor olmuyor.
Şu an beni gösteriyor herhalde.
Tamam, o zaman şu oyuna başlaya basıyor, sonra kelime oyunu diyoruz. Buradan böyle cukulu gibi şeyler çıkıyor.
Ve bunu beş defa yapacağız. Beşer defa. Ee, en çok puan yapan şu elli T L'yi alacak. Ben yapsam zaten para yine bana gelmiş olacak.
Bak. E, tamam ben alayım onu şimdi. <laughs>
<laughs> Bu para eline girecek yani. O zaman videoya başlayalım. İlk başta sen sor kanka.
Tamam hadi ben.
Aa bak para burada.
Aşkı oturdu. <laughs>
Kazanırsan al kanka. <laughs> Sor hadi.
Evet buradan. E ben buradan yarım saat böyle. Aa, aşkı sen gözükmüyor. Aman.
Oğlum onu göstermene gerek yok ki.
Hayır. Gözükmüyor ki zaten <laughs> kamerada.
Onu göstermene gerek yok sana.
Koyun veya keçi sürüsüne ne denir? Üstteki davar, alttaki sığır.
Dava.
Aa, ıı. <laughs> Ben de arkadan sığır diyorum böyle.
Kanka bir kalem kağıt yapalım mı?
<laughs> Niye ki?
Puanları yazarız.
Tamam az dur, ayarlarız onu.
Tamam. Söyle hadi.
Oğlum saniye sürede var bak, ben hiçbir şey yapmam vallahi cevapsız var.
Söyle söyle oğlum, süre gidiyor bak.
<laughs> Prodok, prodüktör kelimesinin sözlükteki karşılığı nedir? Üstteki yapımcı, alttaki yönetmen. <laughs>
Üstteki neydi lan?
Yapımcı, alttaki yönetmen.
Lan. Yönetmen diyorum ya.
Yapımcı ama.
Nasıl siktir ya? <laughs>
<laughs> Yes, elli puanı. Taş veya taş veya mer taş veya mermerden <laughs> yapılan mezara ne ad verilir?
Evet kardeşim.
Alttaki kals kalsit kalsit <laughs> kalsit, üstteki lahit.
Lahit.
Doğru.
Doğru.
Müzik aletlerinde doğru sesi bulmak için yapılan ayara ne denir? Üstteki akort, alttaki ritim. Bunda
Akort, akort.
Aa, doğruymuş lan. Ben de ritim zannediyorum var ya.
Tamam.
<laughs> Halk arasında buna, bunama olarak bilinen hastalık hangisidir? Üstteki demans, <laughs> alttaki pnömo. Pnömoni.
Üstteki.
Demans.
Evet.
Doğru.
Bu arada arkadaşlar hiçbir, hiçbir şey görmüyoruz yani. Böyle basarak falan göremiyoruz.
üç yüz elli puan. Gözükmüyor kamerada.
üç yüz elli puanım var. Zaten gözükmüyor. Zaten tamam hadi devam.
Civanın bir başka metalle oluşturduğu alaşıma ne ad verilir? Oğlum bunlar nasıl sorular ya? Üstteki ama amalgam, üst, alttaki bronz.
Alttaki bronz mu ne?
Hayır.
Şu an ben sallıyorum ya.
Amalgam.
<laughs>
Oğlum çok basitti oğlum.
Ya oğlum anlayamıyorum ki.
<laughs> Likap, likapa olarak bilin, bilinen meyve hangisidir? Üstteki ahududu, alttaki yaban mermisi.
Yaman mermisi.
Yaban mermisi.
<laughs> Yaman mermisi mi?
Mersini. Aa! <laughs>
Oğlum ben de diyorum yaman mermisi ne?
Mermi ne alaka? Yaban mersini.
Alttaki yaman mermisi.
Doğru. dört yüz puansın.
<laughs> Ben de telefon aldım.
Ben <laughs> yükleme yükleme sonda olmayan cümleye ne denir? Üstteki devrik cümle, alttaki kurallı cümle.
Anlamadım.
<laughs> Çok hızlı okudum.
<laughs> Anlamadım ki.
Yükleme yüklemi ha? Yüklemi sonda olmayan cümleye ne denir? Bir devrik cümle, iki kurallı cümle.
Kurallı cümle mi?
Yanlış.
Basit. Kaç soru kaldı?
Şu an dokuz, onda dokuz.
Tamam.
Renk kör, körlüğünün tıp dilindeki karşılığı nedir? bir. Daltonizm. iki. Ra rajizm. Rajitim.
Üstteki bir.
Doğru.
Alma şey yapma, almam lazım.
Ter, ters tersten okunuşuyla düz okunuşu aynı olan kelimelere verilen isim hangisidir?
<laughs>
Üstteki akrostiş, alttaki palindrom. Doğru. Sen bunu bilirsin ya. Basit.
Alttaki prondiyon, palandiyon mu?
Palindrom.
Hangi? O mu?
Doğru. Ya abi ciddiyim.
Bitti mi?
Bu son soru neden bu kadar basit oldu ya?
Kaç kaç puanım var? Ona bak.
beş yüz elli yine yedi, şey yedi doğru üç yanlış.
Tamam dur, yürü dur.
Yazdın mı puanını?
Yazdım. beş yüz elli yazdım. Evet.
Ben de üç yüz elli milyon.
İki, ikinci şu an Yiğit'te sıra. Oğlum bunda bekle. Evet şu an başladım, Yiğit'e soruyorum. Erkeğine teke denilen hayvan hangisidir?
Ne?
İnek. Erkeğine teke denilen hayvan hangisidir? Bir inek, iki keçi.
Aa! Sen bunu yapmıştın.
Ben bunu yaptım.
İnek.
Yanlış.
Ananı ya.
Şu an eksi elli.
<laughs>
<laughs> Terk et burayı.
Ya yapmışlar işte bunu.
Ta taze meyveyle yapılan hoşafa ne ad verilir? Bir komposto, iki marmelat.
Komposto.
Komposto. Doğru.
Aa, sen bu soruları sen yapmıştın.
Yaptım oğlum. Sorduğu soru bir daha çıkıyor üç dört şey seferden sonra. Zarar anlamına gelen kelime hangisidir? Ziyade, ziyan.
Ziyade.
Yanlış.
Abi ziyan normalde yemeğe çöp atmak değil mi abi ya?
<laughs> Azot, azot elementinin diğer adı nedir?
Ne alaka?
Hidrojen, nitrojen.
Nitrojen.
Doğru. Bitki bilim, bilimi, bitki bilimi anlamına gelen kelime hangisidir? Botanik, zooloji.
Botanik. Aşkım sen bunu yanlış yapmıştın değil mi?
Doğru. Evet. <laughs> Bir olayı daha önce yaşamış olan hisse ne denir?
<laughs>
Amnezi. <laughs> Deva Dejavu.
Dejavu.
Doğru. Evet. Bir işte uzmanlaşmış kişiler için kullanılan ifade hangisidir? Kompetan, nüktetan.
Kompetan.
Kompetan doğru.
Kaç puanım?
dört yüz
Kaç soru var?
iki olması lazım.
Aha.
Depremleri inceleyen bilim dalına verilen isim nedir? Fizyoloji, sismoloji.
Fizyoloji. V.
Yanlış.
Aman. <laughs>
Ee, tahil anlamına gelen kelime hangisidir?
Ne?
Bakliyat. Ee, tahil anlamına tahil anlamına gelen kelime hangisidir?
Tahi. Tahi.
Bir bakliyat, iki hububat.
Bu bu bu.
Doğru, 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 doğru.
Kaç puanım?
dört yüz elli.
Hadi.
Satrançta berabere kalma durumu ifade eden terim hangisidir? Abi çok kolay ya.
Hadi hadi sor. Hadi.
Oğlum biri mat, iki pat işte.
Pat.
Doğru. Nereden bildin?
Hadi bakayım yedi üç.
<laughs>
<laughs>
beş yüz, beş yüz elli kupa. beş yüz elli kupa diyorum ya.
Yes. Aynı aynı. <laughs> Aynı. Gözükmüyor ki ama. <laughs> Gözükse.
beş yüz elli, beş yüz elli.
Kategoriler ama.
Başla.
Ha? Tamam bekle. Bu sefer yazım yanlış yerine bakacağız.
Yok oğlum. O çok kolay kanka. Onu saymam.
Olsun olsun. Yazım testi haydi.
Onu saymam. Onu saymam.
Ben bilmem ben bilmem. Oğlum boş ver.
Onu saymam. Onu saymam.
Ben bilmem kardeş.
Onu saymam, videoyu durdur. Onu saymam kanka.
Kardeş dudağında bir şey kalmıyor. <laughs> Nerede dayı? İşte tam şurada. <laughs> Tamam hadi <laughs> yazım testi.
Sana şöyle bir vurursa kanka, en baştakine başlayacak.
Yalı, yalı,
En baştaki ya. Oğlum başladığımız.
yazılışı doğru olan kelime hangisidir? Herkes, herkes, herkes.
Hayır oğlum.
Evet arkadaşlar, aşkı biraz ağladı.
Tamam baş.
<laughs>
Bir dur.
Aşkı yaptığın iş. <laughs> Oğlum o işi oradan nasıl söktün oğlum? Evet, taktı aşkı abimiz.
Sor. Sor. Baba taktı.
Oğlum bekle, kelim ya yanlışlıkla bir tane soru yapmışız da. Geç geç geç.
Ne oldu?
Oha! Bütün soruları bildim, üste bas.
O sayılmıyor ya, haberin olsun.
Ha, tamam. Aa, şimdi eksi eksi.
Şu an bir bir durum.
Galaksi. Özdeş. Ananı lan yine. Yine bastım yanlışlıkla.
Şu an bir bir. Yine mi bastın? Bastın.
Evet yanlışlıkla. Ama bir de doğru bildim.
Oğlum ya bir daha basma.
<laughs> Bekle. Hepsi de yanlış. Oo, eksi elli. Eksi yüz. Eksi yüz elli. <laughs> Eksi iki yüz. Eksi aa, eksi. Ay, eksi.
Eksi elli kardeşim.
Ah.
<laughs>
<laughs> İnşallah yine dok dokanmamışımdır. Tamam.
Hadi berabere kalırsa hiç kimse kazanmıyor, baştan söyleyeyim.
Tamam dur.
Üç, üçte bitiyor çünkü.
Ben bilmem. Tamam tamam. Tamam ben bilmem. O zaman taş kağıt makasla bitiririz bu işi.
Üçte bitiyor çünkü. Üçte biter çünkü.
<laughs> Devlerin sırtında bulunan çıkıntıya ne denir?
Başlat.
Bir hörgüç, iki kursak.
Örgüç.
Türkiye yaşıyoruz. <laughs>
<laughs>
Yolcu trenlerinde biletleri kontrol eden görevliye ne denir? <laughs> Sen bil, niye diyeyim sen bil.
Ne denir oğlum? Ne denir?
Bir kondüktör, iki makinist.
Ee, İki. Makinist.
Benim ben kafamı.
Yanlış mı abi?
<laughs> Evet. Oğlum makinist süren kişi değil mi?
Ne bileyim oğlum, ben trene mi bindim anasını?
Mal ya.
<laughs> Sanki, sanki buradan tren geçiyordu her taraftan.
<laughs> Yani bilmediğime rağmen biliyorum oğlum. Oğlum ben bilmem, neyse süreyi aksadım.
Hadi söyle hadi.
<laughs> Bunu bil- bilirsin. Henüz olgunlaşmamış ekşi üzüme ne ad verilir? Bir kelek, iki koruk.
Koruk. Kelek kelek pardon kelek.
Mal, aa, bu yanlışı ben yapmıştım. Kelek, karpuz, kavun gibi şeylerde oluyor.
Oğlum ya. Unuttum oğlum ben onu ya. Neyse.
Ben de şey yapmıştım da ıı, akıllıyım ben ya.
Ananı sikeyim.
<laughs> Keşke bu soru bende. Var ya, yanlış bildiğim yerde çıksaydı doğru bilseydim kazanıyordum.
Aa, söyle söyle hadi. Söyle oğlum, dakika geçiyor.
Ha, dakika değil lan süre.
Süre.
Saniye.
Saniye.
<laughs> Zaman bilimi zaman bilimi anlamına gelen kelime hangisidir? Bir kronoloji, iki taksonomi. <laughs>
Oğlum adam akıllı ya.
İki, oğlum nasıl okuyayım?
Bir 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 bir.
Kronoloji doğru.
Doğru.
Eksi elliydim bu arada az önce.
Şimdi kaçım?
<laughs> elli.
Vallahi.
Ciddiyim.
İflas ettim.
Hatta altıncı sorudayız şu an.
Tamam tamam.
Söz, sözsüz Ay, sözsüz tiyatro gösterisine ne, ne ad verilir? Bir op, opera, iki pandomim. Pandomim.
Opera.
Yanlış.
Ananı
A sıfır puan. Zor beğenen kişiler için kullanılan ifade hangisidir? Bir Kadir Şinas, iki müşkül pesent.
Alttaki.
Ananı doğru. <laughs>
Oğlum bunu da bilim artık ya. Siyaset ya.
Bir metrenin milyar, milyarda birine ne denir? Bir mikrometre, mikro, mikrometre, iki nanometre. Bunu ben demiştim.
Nanometre mi?
Evet. Şimdi neydi? Neydi? Nanometre şey. Hani <laughs> metre <laughs> iki yüz puan.
Lan oğlum ölmek istiyorum. Kaç?
Dahiliye olarak iki yüz.
Kaç puan?
Dahiliye olarak da bilinen tıp dalı hangisidir?
Tamam çok puan oğlum.
Bir genel cerrahi, iki iç cerrahi. Bunu bilmiştim ben. Neydi?
İç cerrahı.
Evet.
Ah. <laughs>
Aa, lan üç yüz puansın, bu da son soru. Destekleme anlamına gelen ekonomi terimi hangisidir? Bir sirkülasyon, iki sübvansiyonum.
Sirkülasyon.
Ne?
<laughs> Sirkülasyon.
Sirkülasyon mu? Süb.
Bir bir bir.
Yanlış!
Kaç?
İşte bu iki yüz elli.
Kaç puanım var?
Bak şimdi.
Kaç puanım var?
Bak kaç mı? iki yüz elli.
Ya ebesininki ya.
<laughs> İşte bu.
Yazayım şuraya iki yüz elli diye.
Oh yeah. İşte bu. O o o. O o. İşte bu. O. <laughs> Bu arada ben bunu yapıyordum ha.
Ver.
Bu. Yanlış anlamadım.
Oh, nefes nefes.
<laughs> Evet evet olur olur yeriz yeriz. Altı üç yüz elli miydi?
Başlıyor.
Puan.
iki yüz elli kanka.
iki yüz elli.
Koyun <laughs> Koyun veya keçi sürüsüne ne denir?
<laughs>
Davar, sığır.
Sığır.
Yanlış.
Anne <laughs> ilk soruda <laughs> eksi elli yedik.
<laughs> Oğlum bunu ben de yanlış bildim lan. Bunu ben de yanlış bildim.
Ne bileyim oğlum.
Kanka unutuyoruz vallahi unutuyoruz ya. Sorular kötü. Ee, prodüktör Prodüktör kelimesinin sözlükteki karşılığı nedir? Yapımcı, yönetmen.
Yapımcı.
Emin misin?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Yes, çünkü sen bunu yönetmen yapmıştın. <laughs>
Abi bir kere de aklına gelmiyorsa şaşıracağım ya.
Ne bileyim oğlum, rastgele salladım.
Taş veya mermerden yapılma mezara ne ad verilir? Lahit, kalsit. Bunu ben bilmiştim kanka. Kalsitti.
Oğlum ikinci ne?
Kalsit, lahit.
Lahit.
Nereden biliyorsun amına?
<laughs> Kaset demiştin çünkü sen.
<laughs> Lahit, kalsit değil mi? Aynen doğru. Müzik aletlerinde doğru sesi bulmak için yapılan ayara ne denir?
Canım.
Akort, ritim.
Rutim, sen bunu akort yazmıştın.
Yanlış. Ben ona doğru ben bunu doğru demiştim.
Anes ki. Ana doğru lan.
Halk arasında bunama olarak bilinen hastalık hangisidir?
Aa.
Domes, pnömoni diye bir şey.
Pirmondomi. Artık nasılsa.
Şöyle göstereyim hatta böyle gözükürse.
Ama gözükmüyor ki.
Aynen. Gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Ha.
Harbi mi?
Vallahi.
Yanlış mı yaptım, doğru mu?
Oğlum bakmadım ki.
Tamam.
Hangisini yapayım oğlum söyle.
Ama Pirmondomi dedim ya.
Bu mu? Piyano.
Evet.
Yanlış.
Ka e- eksi kaçtayım?
Eksi elli, evet, şu an elli puanım var.
Anladım. Kaç soru var?
Civa e, dört herhalde. Civanın bir başka metalle oluşturduğu alışıma ne ad verilir?
Oğlum bana neden bu kadar zor sorular geliyor oğlum?
Amalgam, amalgam, bronz.
Ne?
Amalgam, bronz.
Amalgam.
Bok amalgam doğru.
Mal, sen bundan bronz yapmıştın çünkü.
<laughs> Yo, bana bu gelmedi.
Geldi kanka, sen, sen bronz yapmıştın onu.
Gelmedi. Yaptın mı?
Evet.
Ne yaptın?
Sen malsın çünkü.
<laughs> Likapa olarak bilinen meyve hangisidir? Ahududu, yaban mersini.
Yaban mersini.
Aferin. iki yüz elli puan.
Ne lan, iki yüz elli olması lazım.
Pardon iki yüz elli. <laughs> Yüklemi son, sonda olmayan cümle ne denir? Devrik cümle, kurallı cümle.
Devrik cümle.
Emin misin?
Oğlum emin misin değil mi?
Doğru. iki yüz elli. Renk körlüğün tıp dilindeki karşılığı nedir? Daltonizm, raşitizm.
Raşit dedim.
Yanlış. Son soruna.
üç yüz, üç yüz. Doğru bilmem.
Tersten okunuşuyla düz okunuşu aynı olan kelimeler verilen isim hangisidir? Akrostis, e, palindrom.
Palondro.
Doğru.
Yes! üç yüz elli.
dört yüz dört yüz Ha?
dört yüz mü? Yes! Hadi bakayım. Oho. Hadi hadi ne oldu?
Al.
<laughs> iki bir değil mi?
Oğlum, senin dört yüz puanın var. Sonunda yaparız.
Hep toplamını mı yapıyoruz?
Hı hı. Kanka sonunda yaparız.
Bir dakika.
Senin beş yüz bin bak dokuz yüz elli şeyin var senin.
beş yüz elli. <laughs> Senin <clears throat>
Benim yedi yüz sekiz yüz
benim kaçtı? dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli. Al.
Bu da son el değil mi?
Bu son el.
Ama sen bileceksin ki bunda bak.
Bu arada bu son el. Nereden bileceğim oğlum?
Ya öf, bu çok basit abi ya. Basit geldi. Bin yıla eşit zaman dilimi ne nedir? Bir asır, iki milenyum.
Millennium.
Doğru. Basketbola hatalı yürüme anlamına gelen kelime hangisidir? Bir smaç, iki steps. Ya doğru bildim bunu.
Steps.
Emin misin?
Evet.
Bana bu sorular gelmiyor ya.
<laughs>
<laughs> Gemilerin inşa edildiği tesise ne ad verilir? Bir hangar, iki tersane.
Dershane mi tersane mi?
Tersane.
Soruyu bir daha sorsana, anlamadım.
Gemilerin inşa edildiği tesise ne ad verilir? Bir hangar, iki te- tersane.
Tersane.
Doğru.
Bir de hepsini bilmem yok muydu hepsini?
E ben <laughs> bu arada cidden üç yüz puandasın, hiçbirinde hepsini bildin.
Onda on yapma.
Spor karşılaşmalarının yapılacağı zamanı gösteren çizgi, çizelgeye ne ad verilir? Bir fiksürt, iki jübile.
Jübile.
Fiksürt. <laughs> Daha o daha dördüncü sorudayız. Yo beşteyiz.
Olsun.
Burada beş yazıyor ama ne bileyim. Ultraviyole kelimesinin sözlükteki karşılığı nedir? Bir kızıl ötesi, iki mor ötesi.
Mor ötesi olması lazım.
<laughs> üç yüz elli.
Bu çünkü ya sana geldi ya bana gelmişti bu.
Evet bana. Bana geldi hatta ben.
Bana sana mı geldi?
Yo sana geldi, mor ötesi dedin sen yine.
Aynen doğru, ben bana gelmiş.
Kapalı alan korkusuna ne ad verilir? Ya abi bu çok kolay. Bunu bil biliyorum değil mi? Ne?
Yok oğlum. Vallahi bilmiyorum oğlum.
Nasıl ya? Bir akrofobi, iki klostrofobi.
İki olması lazım kanka.
Ya abi, abi dünyanın en kolay soruları sana niye geliyor?
<laughs>
<laughs> Aa, oğlum bu ne?
Hadi gidelim kanka. Söyle.
Ciddiyim.
Kaç puanım var bu arada?
dört yüz elli. <laughs> Şerefsiz.
Tahmin etmiştim. Tahmin etmiştim.
Mayalanma anlamına gelen kelime hangisidir? Bir, fermentasyon, iki, pastörizasyon.
İki.
Yanlış. dört yüz. Sırça, kelim sırça kelimesinin sözlükteki karşılığı hangisidir? Bir altın, iki cam.
Can.
Doğru. beş yüz.
Ben bunu altın diye biliyordum.
beş yüz.
<laughs> Ton balığı olarak da bilinen balık türü hangisidir? Bir. Orkinasyon, orkinos, iki. Sardalya.
Sardalya.
Bunu bu ikinci bil, bilememişim bu arada. Bunu bir daha sormuştum. Oğlum sardalya sülüklü olan şeyler değil mi?
Ben ne bileyim amına.
<laughs> Güzel yazı yazma sanat.
Sanki onlarla beraber yaşıyorum ya.
Ne bileyim ben bile biliyorum kolay. Güzel yazı yazma sanatına ne denir? Bir. Kaligrafi, iki. Koreografi.
Bir.
Ya abi beş yüz elli ne ya? Burayı terk et. Burayı terk et.
Bana beş yüz elli bir tane daha geldi.
Abi yedi doğru. Oğlum on dokuz dakika olmuş.
Olsun.
Ana, aa koltuk gidiyor. Ananı.
Kanka şu an ee, beş yüz elli, beş yüz elli, bin, bin yüz, iki yüz elli daha bin iki yüz elli puanım var şu an.
As. Ama dur lan dur dur. Ben ben çarpmaya başlıyorum. Ben çarpıya başlıyorum.
Şu an bin iki yüz elli puanım var. Oğlum zaten gözükmüyor da. Oğlum bu çok kolay ya.
Aa dur. Neydi bu?
Erkeğine teke denilen hayvan hangisidir?
İnek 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 miydi?
Bir inek, iki keçi.
Keçi miydi lan o? Keçi. İnek.
Herhalde. Basayım yine. Bok inek. <laughs>
<laughs> Ya oğlum ben oğlum sen kandırdın oradan kaş göz yaptın ya şerefsiz. Ye, oğlum yeniden al.
Beni ilgilendirmez oğlum ya.
Ben bilmem yeniden al.
Yok oğlum.
Yok oğlum ben bilmem oğlum ya.
Oğlum. Ama sen de inek mi keçi mi diye.
Sen kan dur sen böylesin.
Yok yok.
Bak inek diyorum. Böyle <laughs> yapıyor. Keçi deyince böyle yapıyor. Yok oğlum.
<laughs> Oğlum kaç.
Yok sen oğlum sen kandırdın.
İyi tamam al baştan başlıyorum.
Sen kandırdın ama.
Ama sıfır sıfırdan başlarız he.
Yok sen beş yüz ellisin zaten. Daha ne mal mo sıfır.
Sıfır sıfırdan başlarız. Sen çünkü keçi inek diyeceksin. İnek diyecektin.
Oğlum, ben bunu bir kere daha yanlış yap.
Tamam. Oğlum en kolay sorular gelmişti. Allah belanı versin.
Ne?
altı tane soru bildim. Çok kolay sorular geldi kanka. O zaman yeni test diyorum, başlıyorum kanka. Bekle şu reklam bitsin.
Ya şansımı ya.
Oğlum mat pas falan geldi. Hep sorduğum sorular geldi. E, tenis sahasına ne denir? Bunu da çok kolay kanka.
Tamam hadi.
Kort, parke.
Kol.
Doğru kanka. E, eğik yazı anlamına gelen kelime hangisidir? bir. İtalik. iki. Fonetik.
Fanatik.
Yanlış kanka.
Abi nasıl ya?
E, gemilerin baş tarafına verilen isim nedir?
Oğlum beni de görsün kamera. Azıcık çek.
<laughs> Gemilerin baş tarafına verilen isim nedir? bir.
Çok kolay ya aşkı.
E, prova.
Çok kolay ya.
iki. Pupa.
Hı?
Az önceki kolaydı kanka.
Kro.
bir. Prova. iki. Pupa.
Pupa.
Yanlış kanka.
Abi nasıl ya?
E, yankı bilimi anlamına gelen kelime hangisidir?
Krova ne alaka? Ne yankı mı?
Yan, yankı.
Yankı değil oğlum. Yankı olmasın o. Sen yankı diye okuyorsun ama.
Yankı oğlum.
Tam yankı.
Tam yankı.
Tam soruyu sordu ama mal mısın ama?
Tamam oğlum işte anlamadın mı? Bir akustik, iki ekoloji, bu sana geldi ya.
Akustik.
Doğru.
<laughs> Ben benim akustik.
Sesin şiddetini gösteren ölçü birimi ne denir? bir desibel, iki volt.
Desibel.
He, sonunda volt demediler. <laughs> Oğlum bak şimdi volt açmaya geliyor abi.
Harbi.
Sen bir defa volt demiştin.
Oğlum volt elektrik değil mi oğlum o?
Yok oğlum volt.
Voltaj mı elektrik?
Volt açmak demek değil mi oğlum? Ses aç demek yok.
Yok oğlum. Volt, volt elektrik diye biliyorum ben. Oğlum yok.
Yok oğlum ses açma lan.
Oğlum yoruma yok oğlum, ne alaka? Volt elektrik oğlum, böyle elektrik çarpması oğlum. Şey volt aman yanlış dedim.
Gel test edek git.
Yanlış dedim ama. <laughs> Dur, voltaj mıydı, volt muydu, neydi?
<laughs> Gel test edek. Şey oğlum bekle gidiyor.
Neydi ama?
Hint cevizi olarak bilinen yiyecek hangisidir? Bir kaju, iki muskat.
Muskat.
Doğru.
<laughs>
Ee, Plato kelimesi sözlükteki karşılığı nedir?
Ne bileyim. <laughs>
Vadi, yayla. Çok kolay.
Yayla.
Evet. Denizlerde ve okyanuslarda oluşan dev dalgalara tsunami'dir.
Tsunami.
Evet. Oğlum sen bana yetiştin zaten ama. Sözlükteki karşılığı gök adı olan kelime hangisidir? Galaksi, gezegen.
Gezegen.
Yanlış.
Aa abi ben bunu bir kere daha ge- gezegen demiştim.
Söyleniş, söylenişleri aynı anlamları farklı olan kelimeler nedir? Özdeş, sesteş.
Sesteş. Özdeş.
Doğru.
Ha tamam. <laughs> Aa aynı.
beş yüz elli. Sen kazandın. Sen, sen kazandın.
Aa yes. elli lirayı ver. Ver ver ver. Çıkar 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 çıkar.
Gel hesaplayak kanka, hesaplayak.
Çıkar çıkar çıkar. <laughs> Gel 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 gel. Gel benim nerede?
Hesaplayak kanka. Yaz bir kanka. beş yüz elli yaz.
Dur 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 dur. Ben yeniyim oğlum. Dur dokuz yüz elli sen sekiz yüz elliydin.
Tamam işte lan.
Ver ver. Alayım kardeşim, alayım kardeşim.
Bir hesaplayalım, ver bir.
<laughs>
Göstererek ver bir.
Yes. Beleş elli.
Ben yok oğlum öyle bir şey yok.
Video sonunda alma. <laughs> Dur bekle bekle. Benim.
İstersen harca ama harcama, öyle bir şey yok. Alırsam vur çocuğu.
Tamam. Yok oğlum ben sana güveniyorum.
Yok oğlum amına zaten.
Bir ara, bir ara güveniyorum dediğimde on lira alıp.
<laughs>
<laughs> Şey şey. Öyle bir şey olmamış.
Evet arkadaşlar videomuz böyle de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Telefon banka. Telefon banka.
He?
Oo telefon banka.
Telefon bak değil mi? <laughs> Bu arada Yiğit'i hapsetmeyin çünkü çocuk haklı kadar.
<laughs>
<laughs> Bir de buradan bir çıkıyor, söyledi ki sonra amına koyayım ver lan parayı. Oğlum elli T L'den bir şey olmaz ki zaten. Ver git ne olacak?
Senin kumbaradan çıktı.
<laughs> Ver kaç oğlum ne olacak? Amına koyduğumun oğulları. Eller teker teker geliyor. Ben kapatayım.
Ben ben elli lirayı vermem direkt.
<laughs> O zaman görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Umurumda olmaz o.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Benim